Bir triatlon yarışının bitirme süreleri verilmiş 3 yarışmacı için yüzme, bisiklet, koşu etaplarının. A sporcusunun kapasitesi yüzme yarışından sonra %20 düşmektedir diye söylemiş bize. Yani A sporcusu normalde yüzmeden sonraki kısmı 40 dakikada yapıyordu. %100 kapasiteyle giderken 40 dakikada geri kalanını tamamlıyorsa kapasitesi %20 düşüyor. Yani kapasitesini %80'e düşürdüğümüzde x dakika diyebiliriz. Kapasite düşerse süre artacağı için ters orantı var. Şöyle yapabiliriz. Yani 100 çarpı 40 eşittir 80 çarpı x şeklinde. Buradan 80 ile 40 sadeleşti. 2x eşittir 100, x eşittir 50 dakika sürüyor. Yani A sporcusu için şu ikisi 50 dakika sürüyor. Ve toplamı 40 dakika buradan, 50 dakika buradan toplam 90 dakika sürmektedir. B'ye baktığımızda bunun kapasitesi %10 düşüyor diye söylemiş bize. Onu da hesaplayalım. B'nin geri kalan yarışı 55 dakikada bitirmesi gerekiyordu. %100 kapasite ile 55 dakikada bitiriyorsa kapasitesi %10 düşüyor. Yani %90'a düştüğünde kaç dakikada bitirir diye sormuş bize. Yine aynı şekilde bu kısım düşüyorsa burasının yükselmesi lazım. Şöyle yaparsak ters orantı var. 100 çarpı 55 eşittir 90 çarpı x şeklinde. Buradan sadeleştirme yapalım. Bunlar gitti. Burada 9'a bölünmüyor. Fakat 54 olsaydı tam bölünüyordu. Yaklaşık değer bulabiliriz. 9 ile 55'i sadeleşmiş gibi, yani 6 virgül küsuratlı bir sayı. Yani buradan x eşittir 60 virgül bir sayı çıkmaktadır. Şu kısım 60 virgül bir sayı çıkacak. Yani toplam 95, yaklaşık olarak 95 virgül küsuratlı bir bitirme süresi olacak. C yarışmacısının kapasitesi düşmüyor, değişmiyor. O halde bunun toplamını şöyle bulabiliriz. 35, 35, 70, 25 daha 95'te bunun kapasitesi, bitirme süresi. Bitirme süreleri 90, 95, 95 küsuratı var. Biraz daha fazla. Dolayısıyla en hızlı A bitiriyor. Daha sonra C yarışmacısı, daha sonra da B yarışmacısı bitirmiş oluyor.